I want ecstasy.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben oyun zamanından Serkan. Ee, arkadaşlar bugün e, altı nokta bir e, sürümünü e, inceleyeceğiz arkadaşlar. E, hep birlikte e, bakalım neler değişmiş, neler gelmiş. İnceleyelim arkadaşlar. Birincisi e, bölge savaşı diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Etkinlik zamanı on birinci ayın yirmi üçü iki bin on altı saat iki buçukta. Arkadaşlar bölge savaşı e, zannedersem server olarak e, yapılan bir savaş. E, isminden anladığım kadarıyla bölge savaşı. E, böyle bir şey e, bahsediyorlardı. Tam olarak bilgim yok ama e, aklımdan geçeni söylüyorum sizlere. E, zaman kutusu diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Burada zaman kutusunun içerisinde e, günlük olan etkinlikler, işte amfitiyatrosu, savaş alanı, boş savaşı, top arabası falan. Burada e, belirtiyor. Saat kaçta e, başlayacağı etkinliklerin burada belirtiyor arkadaşlar. Açılış zamanı on bir on iki, işte dokuz otuz beş, on otuz beş olarak burada detaylı bir şekilde göstermiş arkadaşlar. Bir kareye toplamış hepsini. Ee, Venüs Savaşı diye bir şey gelmiş arkadaşlar. Hemen ona da bakalım. Venüs Savaşı başvur. Herhalde bu da arkadaşlar ee, Titan Savaşı vesaire yapılıyordu. Ee, onun gibi bir şey sanırım arkadaşlar. Hani tekli savaşlarda. Ama buradan gördüğüm kadarıyla sonsuzluk. Evlilik üzerine <coughs> pardon, evlilik üzerine de olabilir arkadaşlar bu. Ee, gördüğümüz kadarıyla o da evlilik ya da işte dediğim gibi Titan Savaşı olabilir. Büyük yeni sürüm paketi. Yeni sürüme hoş geldiniz. Sürümün keyfini çıkarın. Büyük hediye paketi kazanın diyor arkadaşlar. Teslim aldık. Büyük etkinlik süresinde V I P oyuncu giriş yaptığında kazan. Titan ruh taşı on altı, refine taşı altı, işte bir de büyük tatlı boyası vermişler arkadaşlar. Bedava val, bedava mal <laughs> baldan tatlıdır demişler. Burada da büyük kitabı, eğlence parkı kuponu. Burada da değişik <clears throat> etkinliklerimiz gelmiş arkadaşlar.
Gayet de güzel etkinlikler e, var gibi gözüküyor. Büyük büyüme taşı, büyük kristal inci, bunlar yoktu ne yazık ki. Bu sistem gelmiş. Evet arkadaşlar, ödülümüze bakalım. Ödül olarak ne gelmiş? Şöyle e, dokuz yüz doksan dokuz korkunç diş, işte doksan titan ruhu, on K tatlı boyası, dokuz tane de hazine sandığı vermiş. Şu şekilde alalım arkadaşlar bunları. Evet arkadaşlar, burada gördüğümüz gibi savaşa katılacak ee, korumayı seçin diyor. İlk önce savaşı katılacak korumayı. Herhalde şuradan bir koruma daha seçebiliyoruz zannedersem. Tekrardan da bakalım. Çok farklı sistem gelmiş arkadaşlar. Allego koruması, Leopar. Bu çok tuhaf bir şey olmuş arkadaşlar. Şimdi şuna bir tıklayalım. Şöyle Allego koruması bir uyanmadı, uyanmadı diyor. Evet arkadaşlar, şöyle işte koruma etkinliği gelmiş. Zannedersem çift koruma e, alıyoruz. Savaş ayarı, yardımcı koruma diyelim şuradan. İlk önce koruma illüstrasyonundan bu korumayı uyandırın. İlaç, şurada illüstrasyon zımbırtısı varmış arkadaşlar. Bu neymiş? Koruma ruh taşı, koruma uyandırma, koruma ruhu yeteneği için gereken malzemedir. Koruma devriyesi kabus derecesinden kazanılır diyor. O şekilde e, uyandırma yapacağız arkadaşlar. Uyandırma yaptıktan sonra çift koruma sistemine geçeceğiz. E, bu da böyle anlaşıldığı kadarı ile. Bunu da anladık. Burada da büyüme değerleri, çağır falan, ıvır zıvır falan var arkadaşlar. İleriki zamanlarda daha ayrıntılı, daha detaylı videosunu çekeriz bunların. Sosyal, ondan sonra bu şekilde olmuş. Birlik sohbeti ayrı bu şekilde olmuş. Titan buraya gelmiş. Bu Titan ruh taşı. Bu da arkadaşlar ee, direnç veriyor zannedersem. Elimizde yirmi beş tane var. Şöyle vereceğim ben hepsini. Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada mevcut sıfır kalite iki yıldız diyor. Bu şekilde titan taşları da bu işe yarıyor. Direnç azaltma, işte ateş direnci, su direnci vesaire direnç veriyor arkadaşlar. Bunda e, yaradığını öğrendik. Değiştir, titan koruması. E, bu titan kullanılıyor diyor arkadaşlar. Bu şekilde de e, titanı gerçekleştiriyoruz. Başka bakıyoruz burada yeni bir şey başka yok arkadaşlar. E, bugünlük bu kadar arkadaşlar. E, beraber incelemeye çalıştık. Daha detaylı videolarımızı da çekeceğiz arkadaşlar oyun hakkında. Beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. Ee, biz elimizden geldiği kadarıyla öğrenmeye çalışıp sizlere bilgi sunmaya çalışacağız arkadaşlar. Yetersiz olduğumuz noktalarda e, kusura bakmayın. Sizler de bizlerim bizlerin açığını e, yorum atarak tamamlayabilirsiniz. Her zaman e, kendimce e, dikkate almaya çalışıyorum tüm yorumlarınızı. Dediğim gibi arkadaşlar, e, beğenmeyi ve takip etmeyi unutmayın. İyi seyirler dilerim.